Orman varlıklarına dayalı en önemli sektörlerden biri mobilyacılık. Türkiye bu alanda dünyanın sayılı ülkelerinden biri. Sadece bölgede değil, okyanus ötesi ülkelerde de Türk imalatı mobilyalar kullanılıyor. Özel sektörün dinamizmi, kamu eliyle üretilen bir ham maddenin ürüne dönüşmesini, katma değer oluşturmasını sağlıyor. Türk özel sektörü tarafından üretilen ev ve ofis mobilyaları, inşaat sektörünün sıklıkla kullandığı kaplama ve diğer dekoratif ürünler büyük beğeni kazanıyor ve tercih ediliyor. Mobilyacılık denildiğinde de çok geniş bir yelpazeden söz edilebilir. Ana malzemeler olan yarı mamullerden son bitmiş ürüne kadar çok geniş bir yelpazede Türkiye'de güçlü bir üretim kapasitesi var. Bu alanda üretim yapan ve orman ürünlerini katma değeri yüksek yarı ve tam mamullere dönüştürenlere kulak verelim.
Ee, özellikle ağaç bazlı panel e, sektöründe tüm e, paydaşlarımızın beklentileri en üst düzeyde karşılamak e, ve e, onlarla ilgili çözümler üretmek üzere burada faaliyet göstermekteyiz. Şu anda e, on ayrı lokasyonda on üç fabrika ve beş ülkede faaliyet göstermekteyiz. E, ve şu anda beş bin üç yüz çalışanımız var şirket olarak. E, sadece Kastamonu'daki çalışan sayımızı söyleyecek olursam altı yüz civarında direkt çalışanımız var. Bunun yanında yirmi bin civarında özellikle ormancılık faaliyetlerinde bulunan e, komşu illerimiz ve Kastamonu ilimizde çalışanlarımız var. Bunun yanında direkt mamul e, ve nakliye konularında da iki bin aileye yine dolaylı olarak istihdam sağlamaktayız. Tabii buraya e, nasıl ulaştık e, derseniz, e, tabii kolay olmadı bu mutlaka ama özellikle aynı sektörde ısrarla aynı konularda uzmanlaşıp e, yine çalışanlarımızla beraber e, bu işi buraya getirdik diyebilirim. Tabii bizim ana ham maddemiz orman envali. Orman envali olduğu için de e, bizim şu an bu bölgede, Kastamonu bölgesinde yüzde seksen doksan civarında yerli odun kullanıyoruz. Belki yüzde on yirmi civarında zaman zaman ithalimiz söz konusu. Ama bugün Adana fabrikamızda, Gebze fabrikamızda, bu tür yerlerde yüzde altmış yetmişe kadar ithal söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla Türkiye'nin, Türkiye'nin bir nokta beş milyar metreküp orman serveti var. Bu servetin, bu servetin, e, yıllık bazda düşünecek olursak kırk milyon metreküp civarında bir artım söz konusu. Yani çap ve boy olarak büyüme söz konusu. Ülkemiz bunun ancak yarısını, yirmi milyon metrekübünü işleyerek, e, sanayiye kazandırmış oluyor. Dolayısıyla yirmi milyon metrekübü de ormanda kalmış oluyor. Yani açıkçası bir yerde ormanın bakımını yapmadığınız için atıl vaziyette kalmış oluyor. Dolayısıyla orman hem birbirini büyütmüyor hem de daha katma değerli ürün haline getirmiyor. Ekonomiye de kazandırmamış oluyoruz. Yangına karşı, böceklere karşı, birçok felakete karşı da açık hale kalmış oluyor. Biz aslında bir yerde ormanın çöpçüsüyüz.
Yani ormanların bakımını Orman Genel Müdürlüğümüz yapıyor ve orada çıkan ürünleri, atıkları diyebiliriz bir yerde, bunları alıp biz katma değerli ürün haline getiriyoruz. Eğer biz bunu yapmadığımız takdirde dışarıdan bunlar ithal edilmek zorunda. Dolayısıyla cari açığımız çok daha büyümüş olacak. Orman Genel Müdürlüğümüz sağ olsun özellikle e, ekosistem tabanlı, fonksiyonel bir planlama yaparak ormancılık faaliyetlerini mühendislik olarak dünyadaki en iyi seviyeye getirmiştir. Açıkçası bundan çok memnunuz. E, fakat özellikle Kastamonu bölgemize örnek verecek olursak, Kastamonu nüfusu şu anda üç yüz elli bin. Yani bütün köyleriyle beraber. Ama İstanbul'daki Kastamonu sayımız yedi yüz elli bin civarında. Dolayısıyla neredeyse iki katı İstanbul'da bir nüfus söz konusu. Oysa ormancılığımızın özellikle Orman Kanunu'nun kırkıncı maddesine bakacak olursak, önce orman köylüsü orman bakımı için teklif edilir diyor. Ama orman köylüsü şu anda yok neredeyse, çok az. Ormanda belki üç beş kişi kalmış ama bunlar da altmış yetmiş yaşındaki insanlarımız. Bunlar da baktığınız zaman bakım yapamıyor veya ormandaki o bakım faaliyetlerini, kesme işlerini, sürütme işlerini yapamıyorlar. Bunu yapamadıkları için de istihdam e, eksiği ortaya çıkıyor. İstihdam eksiği olunca da ormanlarımız bakımsız kalıyor. Biz de bunun yerine ne yapıyoruz? İthal odun getirmiş oluyoruz. Bir başka bunun versiyonunu dikkat edecek olursak, şu an Türkiye'nin elli elli beş milyar dolar cari açığı var. Bunlar petrol veya buna benzer türevler söz konusu bu cari açıkta elli milyar dolar civarında. Ama özellikle yedi yüz elli milyon dolar civarında ağaç, odun ve buna bağlı bazı türevler ithal edilmektedir. Bu da neredeyse çok ciddi bir rakam. Yani yüzde bir, bir buçuk gibi bir rakama tekabül ediyor ki, yani siz dışarıdan buna benzer ürünler ithal etmiş oluyorsunuz ama kendi ormanlarınızda bir taraftan özellikle istihdamla ilgili eleman bulamadığınız için bakımsız kalıyor. Dolayısıyla bununla ilgili inşallah çözümler olursa o da ülkemize de cari açığın kapanmasına da çok büyük katkı sağlayacaktır.